Merhaba, bu videoda sizden gelen sorularla ilgili birkaç konuya değinmek istiyorum. Gerek LinkedIn'den gerekse YouTube'un yorumlar kısmından görebildiğim kadarıyla olan konuları şöyle bir topladım. Aslında Excel'in mantığını anlamak adına faydalı olacağını düşünüyorum. Hangi işi yaparsanız yapın, Excel'i hangi amaçla kullanıyorsanız kullanın, bu konu faydalı olacaktır sizler için. Şimdi birinci senaryomuz, 3 tane senaryo var. Birincisi kalabalık fiyatlar için en düşük olanı bulmak. Aslında biz bunu nerede anlattık? İşte satın almacılar için bir dosya yapmıştık. Yalnız sanırım yorumlar kısmında ben bu dosyayı paylaşabileceğimi söylediğim için genelde dosyayı atmamı isteyenler oldu. Tabii ki hepsini attım ama sanırım o dosyayla ilgilenirken yani mantığın nasıl çalıştığını görmek için tekrardan videoyu izlemişlerdir. O yüzden videoyu lütfen anlamak için izleyin. Çünkü çok basit bir mantığı var Excel'in, çalışma mantığı var ve çok basit formüllerden oluşuyor. Bunları yaparken aslında gözümüzde çok büyüttüğümüz, nasıl olacak dediğimiz şeyleri basit bir şekilde yapabileceğiz. Bir, bu konudan bahsedeceğim. İki, iş günü tamamlamayan ve eksik olanları tespit etmek. Bu 2 ve 3 aynı kişiden gelmişti. Sanırım insan kaynakları alanında çalışan biri. Bu yüzden bir iş günü, yani konuşmamızda bir iş günü belirlememizi yeterli olacağını söylüyor. Atıyorum 24 gün. 24 günü tamamlamayanları tespit etmek ve bunun dışında kimin, yani kaç kişinin kaç gün tamamladığı konusunda bir tespit yapmak istemişti. Bulması çok zevkli ve kolay 2-3 konu var aslında şu an anlatacağım. Hemen birincisiyle başlayayım. Şimdi burada malzemelerimiz olsun. A, B, C, D, F, G, H diye malzemeler olsun. Burada da O, şöyle gidelim. P, R, S, T diye de firmalar olsun. Hatta şurada da belirtelim. Şurada da malzemeler diyelim. Daha açıklayıcı olması için. Muhtemelen bunlarla ilgili raporlar yaparken de buradaki tertip düzene çok önem verirler ya da sizin sunumu yaparken rahat etmeniz adına buradaki gösterecek olduğunuz verilerin düzeni çok önemli olacaktır. O yüzden şöyle birkaç şekil çalışması da yapmış oldum. Şimdi burada fiyatlarımız olsun. Bunları da direkt formülle getirelim. Ben ucu açık veriler yazacağım buraya.
10'dan 250'ye kadar versin buradaki verileri. Rastgele arada formülünü kullandım. Biliyorsunuz bu formülü sıklıkla sayısal değerler olduğunda kullanıyorum. Ve herhangi bir işlem yaptığımda bu veriler kendini yeniliyor. Mesela şuraya en iyi fiyat diye bir sekme açayım. Buraya enter dediğimde bakın oradaki veriler değişmiş oldu. Tekrar bir enter yapıyorum. Yine değişti. Burada da firma bilgisi diyelim. Yani burada hangi firmanın en düşük fiyatı verdiğini de kontrol edebilirsiniz. Şimdi bu verilerin tekrar değişmemesi için hemen şurada benzersiz bir şekilde yapıştırma işlemini yaptıktan sonra burada en iyi fiyatı bulalım. En iyi fiyatı burada mini ya da yani mini de kullanabilirsiniz ya da küçüğü de kullanabilirsiniz. Biz mini kullanalım en düşük değeri bulacağımız için. Buradaki verileri seçtikten sonra şuraya getirdik. Bakın 19 diye buldu ve bu formülü aşağı çektiğimde diğerleri için de yapmış oldu. Bunları hatta şöyle TL ile gösterelim. Şuradaki fazlalıklardan da kurtulalım. Burada da firma bilgisi istiyor. Şeklen şurayı da şöyle ayarladıktan sonra. Şimdi firma bilgisini nasıl alabiliriz? Firma bilgisini çok şekilde alabiliriz ama değişkenler çok fazla değiştiği takdirde, yazacağınız veriler çok fazla değiştiği ve başka başka verilere ihtiyacınız olduğu takdirde bu formülde çeşitli oynamalar yapmanız gerekecektir. Bunu da en rahat eğer formülüyle yapabilirsiniz. Çünkü burada farklı bir değişken işin içine girdiği zaman sizin yapacağınız şey aslında burada eğer formülüne farklı bir derinlik katmak olacak. Yani iç içe eğer yazabilirsiniz, eğer ve yazabilirsiniz, eğer ya da yazabilirsiniz gibi durumlar olabilir. Formülle oynamak adına eğer formülünden gitmek en sağlıklısı olacaktır. Şimdi formülü yazarken nasıl yapıyoruz? Eğer dedikten sonra burada bir mantıksal sınama isteyecek bizden. Neyi arıyoruz? Eğer bu fiyat eşittir şuradaki fiyat ise o firmasına yazdırsın. Sonra tekrar bir noktalı virgül yapıp burada iç içe eğer formülünü devreye sokuyoruz. Tekrar eğer buradaki değer eşittir bu değer ise P firmasına getir diyoruz. Ve tekrar kapatmadan bir eğer daha yapıyoruz. Yine bu değer eşittir şuradaki değer ise R firmasını yazdır diyoruz. Ve devam ediyoruz. Tekrar bir eğer deyip bu değer eşittir Şuradaki değer ise şu değeri getir diyoruz. Son olarak bir eğer daha yazıp bu değer eşittir. Buradaki değer ise burayı yazdır diyoruz. Ve formülü kapattıktan sonra bize burada çeşitli veriler getirdi. Yalnız burada sabitlemelerimizi yapmadığımız için buradaki değerleri formül kabul etmedi. Bu yüzden şuradan sabitlemelerimizi yaptıktan sonra formülü tekrar aşağı çekebiliriz. Bakın burada da firma bilgisi belli oldu. Hatta bunların işte sağlamasını yapmak için renkler, yani renkle boyayabilirsiniz ama hız kazanmak için herhangi bir şey yapmadan bu şekilde de işlemlerinizi sağlayabilirsiniz. Ufaktan kontrol edelim formüller doğru çalışmış mı diye. T'deki fiyat geçerli. Burada da T'deki fiyat en düşük değer. Burada 131 lira var. Evet, buradaki de değer en düşük değer. Burada da 50 S'yi getirmesi gerekiyor ve S'yi getirmiş. Yani aslında bu kadar basit bir mantıkla tek tek hangi fiyat daha ucuz diye düşüneceğinize elinizdeki fiyatları buraya dökerek buradaki fiyat çalışmanızı yapabilirsiniz, görebilirsiniz. Birinci konuyu o zaman kapatıyoruz. Şimdi ikinci konu iş gününü tamamlayan ve eksik olanları tespit etmek. Şimdi biz burada bir çalışma günü listesi yapalım. Bunda da rastgele arada formülüyle bir günleri belirleyelim. Yani çalışma günü diyelim şuraya. Burada da yine rastgele arada formülünden 22 günle 24 gün arasında veriler olsun. Ve bunu şöyle aşağı çekelim. Tabi burada da personel adı diyelim. Şunları A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N şeklinde yaptım. Şimdi 24'ü yakalayan çok kişi yok tabii ki. Biz 24 olarak kabul edeceğiz. Bunları da bir benzersiz olarak yapıştıralım tekrardan. Şimdi burada yine bir eğer formülü devreye girecek. Çünkü bir mantıksal bir arama yapıyoruz aslında. Bu yüzden şöyle bir veri kullanacağız. Eğer şuradaki değer eşittir 24 ise burada yazıyla Tam iş günü diyebiliriz. Değilse de eksik iş günü. Bildiğiniz gibi yazı yazarken, yazıyla bir sınama yaptırırken tırnak işaretini koyuyoruz. Ve bu formülde şöyle aşağı çektiğimde bakın. Burada aslında işte tam iş günü, eksik iş günü bunları görmüş olduk. Şimdi bir diğer konu, burada bir de bağlantılı olarak iş günü tamamlayanları kategorize etmek. Buradaki kategorizeyi nasıl yapacağız? Yani 23 gün gelen kaç kişi var? 24 gün gelen kaç kişi var? Ve 22 gün gelen kaç kişi var? Bunlara bakacağız. Burada isterseniz hazır elimizdeymişken mesela şunları boyayabiliriz. Hücre kuralları eşittir deyip tam iş günü yazıp şurada tam geldikleri için bunları yeşile boyayabiliriz. Bakın yani burada bu şekilde gösterebilirsiniz. En azından tam iş günü sayısını görebilmek için. Ama biz şimdi şuradaki günleri bir kategorize edelim. 22, 23 ve 24 olarak. Şuraya iş günü diyorum. Buraya da sayı diyorum ya da kişi sayısı diyorum. Şimdi burada eğer say formülünü kullanacağız. Neden eğer say? Burada bir verinin kaç kere tekrar ettiğini görmek için eğer say formülüne ihtiyacımız var. Daha önceki videolarda da gördüğümüz gibi. Şimdi burada aralığımızı seçtik. Şimdi bunu sabitleyeceğim. Neden? Çünkü yandaki veriyi ölçütü olarak alıp şunu daha doğrusu kapattıktan sonra bu veriyi aşağı çekeceğim. Bakın. Bu veriyi aşağı çektiğimde burada oynama olacaktır formül içinde. Normalde biz K7'den K20'ye kadar ararken buradaki değer K9'dan K20'ye kadar aratıyor. Bunun önüne geçmek için bu ikisini sabitlemem gerekiyor. Sabitledikten sonra da formülü tekrardan aşağı çekiyorum ve buradaki değerleri elde etmiş oluyorum. Yani 22 gün gelen 3 kişi, 23 gün gelen 8 kişi, 24 gün gelen de 3 kişi var elimde. Böyle bir veri de ortaya çıkarmış oluyoruz. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Dediğim gibi tekrar sorularınız olursa LinkedIn ve YouTube yorumlar kısmından sorularınızı iletebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diyorum. Hoşça kalın.